Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle askerlik durum belgesi nasıl sorgulanır onu göstereceğim. Tecil miyiz, muaf mıyız? Şimdi arama butonuna askerliğim dedim. Askerliğim Milli Savunma Bakanlığı, gördüğünüz gibi tıkladım. Askerlik çağı öncesi yoklama dönemi, celp ve sevk dönemi, muvazzaflık dönemi, yedeklik dönemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi gösteriyor. Diğer bir yöntem ise ana sayfaya geldik. Kurumlara tıkladık. Kurumlardan M'yi seçtik. Buradan Milli Savunma Bakanlığı dedik. Askerliğim dedim. Yine aynı yere çıktık arkadaşlar. İki yöntemle de aratabiliriz. Herkese kolay gelsin.